Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür. Bugün yılın böreğini yapacağım. Gerçekten harika bir börek. İkişer ikişer açılan, tel tel ayrılan, çıtır çıtır bir börek. Değerli zamanınızı fazla almayayım. Hemen malzemelere başlayalım. 200 milimlik bardakla 1 su bardağı sütümüz. 3 yemek kaşığı yoğurdumuz. 100 milimlik bardak ölçüsüyle 1 çay bardağı sıvı yağımız. Bir tane yumurtamız. Şöyle bir paket kabartma tozumuz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu döküyorum. Burada 200 milimlik bardak ölçüsüyle 4 su bardağı unum var. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu 4-5 dakika yoğurdum. Kıvamını görüyorsunuz hamurumuzun. Hemen bezelerimizi alalım. Hiç bekletmeden, dinlendirmeden böreğimizin hamurunu şöyle ortadan bir keselim. Şöyle 16 tane beze yapacağım.
Hemen hepsini bezeleyelim. Bakın hamurumuz yumuşak bir hamur. 16 tane bezemi yaptım. Hemen şöyle üzerlerine hafifçe unumu serpiyorum. Şöyle kenara alıyorum bezelerimi. Hiç dinlendirmeden hemen açma işlemine geçiyorum. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde bezemi açtım. Hepsini bu şekilde şöyle açalım. Bütün bezelerimi açtım. Hemen burada mısır nişastam var. Şöyle bir tatlı kaşığı nişastamı arasına koyuyorum. Şöyle bezemi üzerine kapatıyorum. Hemen kenara kaldırıyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde şöyle bir tatlı kaşığı arasına serin. Şu şekilde kenara kaldırıyorum. Hepsine aynı işlemi yapalım. Hamurumuzu açma işlemine geçelim canlar.
Hemen bezelerimizi şöyle ikişer ikişer. İnanın hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki. Nasıl açıldığına şaşıracaksınız gerçekten. Bu böreği bir defa deneyin. Kesinlikle haftada bir kere yapacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Bakın. O kadar kolay açılıyor ki. Sizi asla yormuyor ve zamandan harika tasarruf sağlıyorsunuz. Bir tepsi böreğiniz 10 dakikada hazır. Bakın. İkişer ikişer açtığımız için görüyorsunuz. Tel tel ayrılan harika böreğimiz olacak. Çok fazla un kullanmamaya çalışın. Bakın. Yırtılmayan bir börek zaten hamur. Hemen şimdi şöyle şu şekilde ikiye kapatıyoruz. Şuraya iç harcımızdan ben lor peyniri kullandım. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ispanaklı, patatesli, nasıl isterseniz. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde açmaya devam edelim. Şöyle unla açacağız açarken. Sadece ara katına nişasta koyacağız. Bakın görüyorsunuz. Hemen son yufkamızı da açıyorum. Gerçekten hamurumuz, bakın görüyorsunuz, o kadar kolay açılıyor ki.
Yumuşak bir hamur olduğu için sizi kesinlikle yormuyor. Şöyle hemen ikiye katlıyorum. Hemen lor peynirimi de şu şekilde, şu uçları da düzgün olsun diye bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle hemen, bu ölçü bir tepsilik börek için. Hemen üzerinin sosunu yapalım. Böreğimiz hazır. Üzerine sosunu yapalım, fırınımıza gönderelim. Hemen üzerinin sosu için 2 yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. 2 yemek kaşığı da yoğurdumu koydum. Bir tane yumurtamı beyazını sarısını içerisine kırdım. Sosumuzu güzelce çırpıyoruz önce. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazdım. Oradan da bakabilirsiniz malzemelerime. Hemen şöyle böreklerimizin her yerine gelecek şekilde sosumuzu bolca her yerine sürüyoruz. Sosumuzu bolca sürdükten sonra hemen 180 derece fırına altı üstü güzelce pişinceye kadar böreklerimizi güzelce pişiriyoruz. Önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz. Kesinlikle soğuk fırına göndermeyin. 180 derece fırında pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğim fırından çıktı. Gerçekten harika. Görüyorsunuz altı, üstü pul pul dökülen harika bir börek. İçi yumuşacık. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.